Yedek pervaneler burada, tornavidası burada, şarj kablosu burada, fermuarı kapattık burada. Drone'un kendisi burada, kanat koruyucusunu açtık burada, bunu çıkardık üstünden koyduk kenara. Kanatlarını açtık böyle, bunu da açtık böyle. Bunu da açtık şöyle, bunu da açtık böyle. Sonra geldik buraya, bu kapak burada tırnak var. Şık yaptık, düzgün bir şekilde çıkardık. Bununla bununla şu anda işimiz kalmadı. Bunu koyduk kenara. Aldık kumandayı elimize koyduk kenara. Üçlü şarj aleti böyle. Bataryanın bir tanesini çıkardık. Şak diye çıkardık. Hatta ortancıyı çıkartmış olalım. Sonra bunu bir kere ufak bir kere uzun bastık. Pis sesi gelecek. O pis sesi geldikten sonra bekleyeceksin. Şuradaki zımpırtları alacaksın. Bu zımpırtları aldığın zaman buraya takacaksın. Gülme lan oradan. Buraya taktıktan sonra bunu bekleyeceksin. Sonra bunu alacaksın böyle şak diye takacaksın. Taktıktan sonra bir kere ufak, bir kere bir kere ufak, bir kere uzun basacaksın. Bu da vık vık yapacak, çalışacak. Bak elektrik gitti mi? Vık, o sesi duydun mu olay bitmiştir. Sonra bunları yaptıktan sonra bunları yaptıktan sonra bunları bu çanta taşımak içindir. Zaten söylememe gerek yok. Nacar abim. Sonra ne yapacaksın? Koyacaksın böyle yere. Senden uzak. Allah rızası için sport modda uçma. Kafamı çekme ha. Yani kelimi çekme anlamında söylüyorum. C, S. S modda çekme. S mod sensörler kapalı gider. Böyle yapıyorsun. Çalışacaktı. Çalışmıyor. Niye? Diyor ki pervaneleri kontrol et diyor. Pervane montajını kontrol et diyor. Uyarıyor seni. Bu hayatta kimse kimse uyar mı? Bak elektronik nasıl seni uyarıyor. Yapıyorsun böyle çalışıyor. Yapıyorsun böyle kalkıyor. Gidiyorsun böyle duvara çarpıyorsun. <laughs> Abi çarpma. Abi çarpma. <clears throat> Bak Sabri abi drone'u drone takip eder misin? Drone'u takip et bak. Bu aslında bak şu an yaptığım çok tehlikeli aslında. Bunu yapmayın abi. Dükkanda bu işi yapmayın abi. Böyle böyle kapalı alanlarda, kalabalık yerlerde bunu yapmayın abi. Yaparsan ne olur abi? Başın ağrır abi. Niye? Aniden duvara da girebilirsin, yere de çakılabilirsin, ürünlere de vurabilirsin. Hem ürünlere zarar hem kendine zarar verebilirsin. Gerek var mı? Gerek yok abi. Şey, bir de kameraya bakar mıyız? Sayın kameraman abim. <clears throat> Bak kameraya bak. Bak geri gel. Heh, geri gel. Bak geri geldim. Güzel. Bak aşağı indiriyorum. Zoom yapıyorum. One, on. Gördün mü? Gördüm. Kameramız güzel. A- aşağı çeviriyoruz. Güzel. Yukarı kaldırıyoruz. Güzel. Drone'u sağa döndürüyoruz. Drone'u sola döndürüyoruz. Yukarı aşağı güzel. İleri geri güzel. Sağ sol güzel. Ondan sonra kibar bir şekilde ne yapıyoruz? Şov yapmaya gerek yok. İndirelim direkt yere, sonra devam edeceğim. Kapatmıyoruz. Lady.
Lady demek lady demektir. Gel gel kamera Sabriye Hacı abi. Bir kere kısa bastık, bir kere uzun bastık kapanacak. Bir kere kısa bastık, bir kere uzun bastık kapanacak. Bunları burada bırakmıyorsun, söküyorsun. Niye söküyorsun? Bunlar kırılırsa bunlar kırılmıyor. Buralar kırılıyor. Bir de şu iki tane zımpırtıyı almak kalksan bin lira para yapıyor. Kaybetmemek için özen göstereceksin. Bunları nereye takıyorsun? Ha buraya. Yerleri var. Oraya taktın. Bununla işimiz kalmadı. Drone'u zaten kapattık. Ne yaptık? Batarya üstüne çıkar. Üstüne tutma. Neden? Tutma. Yanlışlıkla düğmeye basarsın. Kamera jimbal'ı oynar. Kapağı kapalı olduğu için gimbal sıkışma hatası verir ve servise gitmek zorunda kalırsın. Onu yapma. Yan. Bu düz. Bu alttan, bu düz, bu alttan. Yani öndekiler alttan, arkadakiler düz. Kapanacak şekilde kapatıyorsun. Ondan sonra ne yaptık? Bunu kapattık. Güzel. Bekleyin. Gir oğlum oraya. Girdi. Şimdi, <clears throat> şimdi bunu da buraya koyduk. O zımpırt kapağın en sevmediğim şey budur ha. Bu, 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 bunu çıkartmışlar böyle koyuyorlar ya böyle. Bu böyle. Sonra bu da böyle kapattık mı? Kapattık. Çekimizi yaptık. İşimiz bitti. Ne yapacağız? Bunu aldık buraya koyduk. Koyduk. Tamam. Ne yaptık? Bunu da aldık buraya koyduk. Tamam koyduk. Güzel. Ne yaptık? Bunu da aldık. Bunu da nereye koyduk? Koyduk. Gir oğlum. Buraya koyduk. Bu da tamam. Altında bir şey mi var? Yok. Tamam. Güzel. Sonra fermuarı kapattık. Havalar çok sıcak. Sakın ve sakın arabada bulundurmayın. Arabada bulundurduğunuz zaman bunların bataryası lityum iyon diye geçiyor. Bunlar çabuk şişiyor. En ufak bir ufak sıcaklık basınç geldi mi hop balon gibi oluyor, ondan sonra çöp. Bataryaları pahalıdır. O yüzden dikkat etmemiz lazım. Bu tarz şeyler bizim için önemlidir. Başka ne diyecektik? Bir şey aklıma gelmiyor. Hayırlı uğurlu olsun. İyi günlerde kullanmanızı temenni ediyorum. Drone çekimleri güzeldir, keyiflidir, iyi bir oyuncaktır. Lütfen çoluk çocuklarınızı dronlara, oyuncak arabalara, müziklere, gitar, saz, flüt, darbuka bir şeylere öğretin. Çünkü ortalık çok inanılmaz derecede, inanılmaz derecede kötü. Sahip çıkın. Böyle fotoğraf çeksin, video çeksin, bir şey yapsın. Benim sektör bu olduğu için bunları anlatıyorum ama bir şey yapsın, boş kalmasın. Ha, boş kalmasın, ne yapıyorsa yaptırın yani. Boş kalmasın. Çünkü boş kaldığı zaman ne yapıyor? Şeytan onun yanına oturuyor. Gel bunu yapalım, gel bunu. O şeytan, o şerefsiz şeytan var ya, boş bırakmıyor gençleri. O yüzden boş bırakmayın, böyle bir şeyler yapın. Abi param yok işte. Ertelemeyin. Ölüm diye bir şey var. Her şey zamanında güzel. Umarım kendimi ifade edebildim. Saygılar sunuyorum, hürmet ediyorum.